Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Elimde böyle bakın çok güzel çiçekli bir yazmam var. Yazmayı alırken fark edememişim fakat yaprakları standartın dışında bir renk. Yani şu görmüş olduğunuz renk benim ne 2 numarama ne de 383'üme uymuyor. Neyse ki elimde bunun ipi varmış. Elimde fazlasıyla gereksiz ip olduğu için arada böyle işe yarıyorlar diyebilirim. Kötü olmuş. Bu Cenk'in yeni bir yazması. Keşke bunları göz önünde bulundursalar. Şu yapraklar her yazmada aynı olsa. Çünkü bu ipi bulmak benim için zor olabilirdi. Neyse ki elimin altında varmış. İpim de bu arada 356 altın başak. Tabii şöyle de yapılabilirdi. Diyelim ki bu ipi bulamadık. Kahverengiyle kenarı gidilebilirdi. Kahverengi çiçek de var. Kahverengi çiçekten oya yapmam diye düşünüyorum. Çünkü yani pembe ile morun yanında kahverengi çiçek biraz böyle ağır gelebilir. Ama şu içindeki açık ton kullanılabilir. Benim ipim olduğu için bunu sorun etmedim ve hemen bu yeşille tığladım arkadaşlar. Hatta tığlıyorum şu anda. Tığlarken size de bir model çıkardım. Tığlama için de oya sandığım tığlama yazarak benim nasıl tığladığımı öğrenebilirsiniz. Ben yazmamın içindeki iki rengi kullanacağım. Mordan hiç çiçek yok ama yapraklar var sadece mor mor. Ben çiçeğimin birini mordan, diğerini pembeden yapacağım. Morda numara yazmamışım. Pembe 465 altın başak. Tığ olaraksa 21 numara tığ kullanacağım. Şöyle tığımı da size göstereyim. Evet böyle. Şimdi bu yazmaya ilk defa göreceğiniz güzel bir model göstereceğim. Tasarımım diyebilirim. Aslında tasarımım da demek istemiyorum. Altını başka oyadan, yani çimenini başka oyadan, çiçeğini başka oyadan ikisini bir araya getirdim. Yine tasarlamış oluyorum ama böyle bir model yaptım. Bence çok güzel oldu. Şu yaprağı tunus, çiçeği de normal bilindik bir çiçek. Değişik oldu, güzel oldu. Arası çok yakın oldu sanki. Evet, şimdi bunun yapımını göstereceğim size. Hemen başlamak istiyorum bir kenardan. Şöyle yazmamı toplayacağım. Sıfırdan başlayanlar için tarif edeceğim. İpimizi tığımıza sabitledikten sonra tığımıza bir defa doluyoruz. İlk tığ battığımıza giriyoruz. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki alarak 3 seferde çıkardık. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Trabzanımın etrafından dolandım, kapattım. Araya bir zincir. Bir defa doladım. Sıradaki tığ battısına girdim. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki. 3 seferde çıktım.
4 zincir çektim, aradan girdim, kapattım. Arada 12 tane trabzan yapıyoruz. 13. de geri dönüyoruz. Sayalım. 2, 4, 6, 8, 10. 10 olmuş. Şimdi 11.'yi yapacağım. 3 seferde çıktım. 4 zincir çektim. Şimdi 12.'yi yapıyorum. Bilindik çimen arkadaşlar bu. Evet, şimdi 13.'yü yapıyorum. Burada 10 tane zincir çekiyorum bunun üstüne. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Çevirdim oyamın tersini. Bir tane çimen içeride kalacak. Çimenin yanındaki boşluktan girip buraya kapatıyorum. Ön tarafı çevirdim. Hemen bir sık iğne ile oluşturmuş olduğum yuvama giriyorum. Şimdi burada mümkünse ilk önce izleyin, sonra yapmaya başlayın. Tunus işi yaprak göstereceğim. Evet, ipimi çok hafif, çok hafif yani böyle minicik bir uzattım. Uzatmaya bile gerek yok. İlmeğimin içinden, yuvamın içinden girdim. İlmeğimi aldım. Bir zincir çektim. 2 tane oldular tığımda. Yuvama girdim. İpimi aldım. Dibinde bir zincir çektim. 3 oldular. Aynı şekilde bir tane daha alıyorum. 4 oldular. Bir tane daha 5 oldular. Bakın böyle. Görüyorsunuz 2, 4, 5 tane ilmeğim var. Şimdi nasıl tığdan çıkardığıma bakın. İlk önce birinciyi çıkarıyorum tığımdan. Bakın tığıma doladım. Tığımdan çıkardım birinciyi. Tığıma doladım. Tığımdaki ilmekle beraber ikinciyi çıkardım. Tığıma doladım. Tığımdaki ilmekle beraber üçüncüyü çıkardım. Dördüncüyü ve beşinciyi çıkardım. Şimdi 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Buradaki boşlukları görüyorsunuzdur. İlk boşluğuma 4 zincirimi kapattım. Sonraki boşluğuma giriyorum. Yine aynı şekilde bir zincir çekip ilmeğimi tığımda biriktiriyorum. Bir sonraki boşluğa giriyorum. İlmeğimi tığımda biriktiriyorum. Burada da bir boşluk var en sonda. Onu sakın kaçırmayın. En sondakine de giriyorum. Bir alt sırada 5 tane ilmeğim vardı. Bu sırada 4 tane ilmeğim oldu. Yine aynı şekilde tığımdan çıkarıyorum. Birinciyi çıkardım.
İkinciyi ilmekle beraber çıkardım. Üçüncüyü ilmekle beraber çıkardım. Tığımdaki ilmekle bakın. Dördüncüyü de tığımdaki ilmekle beraber çıkardım. Şimdi 4 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4. İlk boşluğuma kapattım. İkinci boşluğuma girip ilmek aldım. Üçüncü boşluğuma girip ilmek aldım. Bakın bir alt sırada 5, bir üstünde 4, bu sırada 3 giderek azalıyor. Aynı şekilde bunu da böyle 3 seferde tığımdan çıkardım bakın. Şimdi yine 1, 2, 3, 4 zincir. İlk boşluğuma 4 zincirimi girdim, kapattım. Sıradaki boşluğuma girdim, ilmek aldım. Tığımda 2 tane ilmeğim kaldı. Bir alt sırada 3 tane vardı. Bu sırada 2 tane kaldı. İlk önce birini, sonra diğerini tığımdan çıkardım. Evet, üstte bir tane boşluğumuz kaldı. Artık burası en üst kısım. Burada bir tane sağ taraf için yaprak yapıyorum. 4 zincirden. 1, 2, 3, 4 zincir çekip aynı yere üst uç kısım için yaprak yapıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çekip sol kısım için de yaprak yapıyorum. Yani en üstteki boşluğa 3 tane yaprak yaptım. Şimdi sık iğne ile bir alttaki yuvaya iniyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Buraya yine girdim, kapattım. Şimdi de arkadaşlar şuradaki yapraklara denk, şu kenardaki pıtırcıklara denk gelecek olanları yapıyoruz. Hemen bir alttakine girdim sık iğne ile. Sonra da 4 tane zincirimi çektim. Yine aynı yere kapattım. En alttakine giriyorum. Sık iğne ile girdim. 4 zincir çektim. Girdim, kapattım aynı yere. Hemen bir sık iğne ile, hatta 2 tane sık iğne ile en alt kısma indim. Şimdi buraya 5 tane zincir çektim. Aynı yere kapattım. Yanına da bir sık iğne yaptım. Bir de böyle en alt kısma, en alttaki trabzanımın tepesine batıyorum. Bir zincir çektim. Birkaç tane de trabzan yapacağım şimdi. Hemen ben birkaç tane trabzanımı yapayım. Buradakilerin aynısı olacak.
Oyamızın yaprağı ve çimeni bu şekildeydi arkadaşlar. Şurayı çok güzel anlattığımı düşünüyorum. Eğer anlayamadıysanız önce izleyin. Yani birlikte yapmaya çalışarak anlamadıysanız önce izleyin, sonra benimle birlikte anlatımımla birlikte yapmaya çalışın arkadaşlar. Bence çok kolay bir yaprak. Yani yapılamayacak bir şey değil. Evet, şimdi çiçeğimiz için pembe ipimi aldım. Tığıma sabitledim. Evet, buradaki 5 zincirlik yuvamdan giriyorum. Ve buraya şimdi 9 tane zincir çekeceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir aynı yere kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir aynı yere kapatıyorum. Bu işlemi 5 defa yapalım. Ben 2 defa yaptım. Şimdi 5'e tamamlayalım burayı. Evet, 5 tane yaptık. Şimdi 5 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Tığıma 2 defa doladım. Aynı yere batıyorum ve 1, 2, 3 geniş geniş alıyorum. 4 seferde çıkardım. Evet, şimdi burada bir zincir çektim. Bir tane yapabildiğiniz en minik örümceği yapın. Çeviriyoruz oyamızın tersini. Buradaki bir örümceğimi buradaki 9 zincirimin şöyle iç kısmına kapatıyorum. Üstüne bir minik örümcek daha. Yandaki 9 zincirliğe kapatıyorum. Üstüne bir örümcek daha. Yandakine kapatıyorum. Üstüne bir örümcek daha. Yandakine kapatıyorum. Üstüne bir örümcek daha. Yandakine kapatıyorum. İnşallah <laughs> örümceklerim büyük olmuyordur. Bana çok büyük oluyor gibi geldi şu anda. Ve bakın burada yaprağımızın birinci tomurcuğuna değil, şuradaki ikinci tomurcuğuna batıyorum. Sabitliyorum buraya. Çevirdim oyamın ön yüzünü. Örümceğimin iki kanadına sık iğne ile girişimi yapıyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir defa doladım. Buraya şimdi önce bir kez, sonra iki, sonra iki çıktığımız baştaki ve sondaki zincirlerle beraber toplamda 6 tane trabzan yapacağız. Bakın baştaki zincirle beraber 3 oldu. Şimdi dördüncüyü yapıyorum.
Beşinciyi yapıyorum. Altıncıda 3 zincir çekip aynı yere kapatıyorum. Bir sık iğne ile yan taraftaki örümceğimin iki kanadına geçtim. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir defa doladım. Buraya 3 seferde çıktığım ikinci trabzanımı yaptım. Üçüncüyü yaptım. İpim karıştı. Tığ hemen ipi çekiyor. <laughs> Dördüncü, beşinci, altıncı da 3 zincir çekip aynı yere kapatıyoruz. Şimdi diğerlerini de sona kadar aynı şekilde yapalım. Evet, ben sonuncuyu da yaptım. Şimdi burada son bakın bu kısmın içinden bir kere daha sabitlemek istiyorum. Ve bir ikinci tomurcuğuma, çimenime daha doğrusu oyamı birleştiriyorum. Bir zincir çekiyorum. İpimle kesiyorum ve yakıyorum. Başta göstermiş olduğum oyam ütüsüzdü. Şimdi ben bunu bu son yaptığım çiçekle beraber ütüleyeceğim arkadaşlar ve size ütülü bir şekilde göstermek istiyorum. Oyamın ütülenmişi de bu şekilde oluyor arkadaşlar. Şurada 12 ara, şurada 13 ara vermişim. <laughs> Bence siz bu oyayı yapacaksanız 18 tane falan ara verin derim. Daha güzel olur. Ben böyle büyük oyalarda çok sıkı sevmiyorum. Çok iç içe durduğunu düşünüyorum. Mesela şu ikisi çok iç içe durmuş bence. Ya da 15 tane ara da verebilirsiniz. Böyleydi. Güzel bir model bence. Tercih edilebilir. Ne çok büyük ne çok küçük. Hoş. Ben yapar mıyım? 15 ya da 18 ara vererek yaparım diye düşünüyorum. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.